Merhaba arkadaşlar, ben Yiğitcan. Bugün sizlerle Hunger Games oynuyoruz. Ve kaçıncı bölüm olduğumu unuttum. 5 mi 6 mı unuttum arkadaşlar. Onun için kusura bakmayın. Bölümü unuttum gerçekten. Şimdi ayarlarımı yaptım. Öbürkü videoda skinime geçtim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi Hunger Games çekeceğim. Ondan sonra Bed Wars gelecek. Ondan sonra Sky Wars. İşte çekeceğim elinden gelene kadar. Arkadaşlar öbürkü videolarımda yani o iki videoyu çekmiştim. O videolarda az görüntüleme gelmiş. Artık YouTube'a başladım yani. Şey yaptım, YouTube'u bıraktım diye sanmayın arkadaşlar. Çünkü ben uzun zamandır video atmıyorum. Onun için özür dilerim. Çok okul vardı. Okulla alakalı şeyler vardı. O yüzden video atamadım. İnşallah karneleriniz iyidir. Umarım iyidir. Başlıyoruz. Kaç, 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 kaç. Nasıl bir bölüm ya bu? Gel team'e bak. Parkurmuş burası da. Evet, team hadi gel. Şu adam geliyor. Gelsin oğlum. Arkadaşlar öldüreceğim. Ekim yani kılıç falan bulsun yiyecek, öldüreceğim direktmen. Başka bir şey alacağım bir şey yok.
Bu ne lan? Hani her gün video atmaya çalışıyorum. Onun için hiç kusura bakmayın arkadaşlar. Genellikle artık böyle yüzümü, artık böyle oyunlar video çekmeyeceğim. Ananı ya ağzına ya, tam da güzel yerde var ya. Adam hiledir. Neyse arkadaşlar. Kastığı için video durdurup hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, hala giremedim. Deniyorum deniyorum girilmiyor. Hah, şimdi girdi. Oo, en sevdiğim bölüm. Dediğim gibi arkadaşlar, hiç sanmayın YouTube'u bıraktın diye. Çünkü çekeceğim yani. Bir de arkadaşlar artık gelin, video çekiyorum. Herkes YouTube'a baksın ya. Şunları bırak. Şu an iyiyiz. Lan. Koş koş. Lan. Ya abi. Ekipmanlarımı da aldım aldım diyorum ama bu sefer aldım arkadaşlar. Arkadaşlarımla video atacağım. Böyle efekt falan koyacağım. Yani artık gelecek bu videolardan, öbür videolardan sonra. Yani elimden geleni yapmaya çalışıyorum yani. Yani video çekmek eğlenceli bir şey ama işte zor, hem zor yani emek uğraştırıyor. Emeğinizi iyi değerlendirirsiniz, iyi olursunuz. Videoyu durdurup hemen gelirim. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Sonra 3 ay oldu. Yani her gün video gelecek yani. Ondan hiç emin şey yapmayın, emin etmeyin yani. Her gün video atmaya elimden geleni yapmaya çalışacağım. Şurada da bir adam var. Onu almak istiyorum. Belki bir şeyler olabilir. Kılıç falan. Ama hiçbir şey yok herhalde.
Bu benim tim olduğum arkadaşım lan. Aa, bu bendenmiş. Takımlı mı lan? Belki kalsın, laga girmişti, yok. Takımlıyız. Bu da bizim takımdan. Şurada bir şey olur mu? Hepsini almışlardır. Bir şey yok. Hiçbir şey de yok ha. İnsan bir şey koyar ya buralara. Ben bir de bu... Aa, şurada bir tane var. Ben ilk defa bu bölüme geldim. Bilmiyorum yani. Abi bu bendenmiş. Abi aç. Bu açılmaz. O açarsa artık çıldırırım ha. Yeni yeni serilerle gelecek. Yani bu kanalda çok eğlenceli. Yani bu kanalın yarısında oyun videosu olacak, yarısında da eğlenceli şeyler olacak. Konuşmalar, sohbet, challenge'lar olacak. Kanalımdan da abone çıkmayın, yani çıkmayın yani. Ne gereği var şimdi? Abone olun, beni mutlu edersiniz. Ha, abonem düşüyor. Ondan azıcık mutsuz oluyorum. Yani bir iki gün bakıyorum, sallıyorum, 30 abonem var. Bir bakıyorum 25-24'e düşüyor. Yani abone olun yani. Hem beni mutlu edersiniz hem de kendinize. Burası da sınır mı? Herhalde sınır. Yok, değilmiş. Aa, hep koşmayı isterdim. Eğlenceli alan koşmak. Abi. Abi Diamond'ı var. Kaç. Ben bunu alamam. Ananı satayım. Kaç.
Ya beni yakalayamazsın. Geliyor ya. Öldürecek ya. Neyse ya, öldürdü. Olsun. Yine de bir az kişi kalmıştır. Üçüncü, dördüncü olmuşuzdur. Ya canlı yayınlar da gelecek. Şimdi ben Hunger Games çekiyorum. Öbürkü videolarda Bed Wars çekeceğim. Egg Wars, katil kim? Ya katil kim çekemeyeceğim gibi gözüküyor. Çünkü girmiyor yani. Ben deniyorum hep şey neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.